Kimi 5 yaşında, kimi de ilkokul öğrencisi. Bu çocuklar Kerkük'te özel bir dershanede mental aritmatik kursu görüyor. Bu çocuklar için büyük rakamların çarpımı oyun gibi oluyor. Ellerini ve parmaklarını kullanarak zihinlerinde büyük rakam çarpımı yapan çocuklar adeta hesap makinesi gibi.
Zeki öğrencilerimiz matematiksel bir test yapacaklar ve bakalım bu öğrencilerimiz kaç dakikada bu testi başaracaklar.
Bu çocuklar Körfez ülkesi olan Umman'da uluslararası bir yarışmaya katılarak birinciliği elde ettiler.
Mamamla babam tecrübe ettiler beni ve ustazım tecrübe etti beni. Ve Saltanat Umman'a gittik, 500 mesələydi. 5 dəqiqədə həll etdik özüm. Birinci mərkəzi aldım, müstəva ikincidə, fiə 1-də.
Çocukların başarısının ardından mental aritmatik hesaplama kurslarına ilgi arttı.
Bizim alıştırmağımız necə olur özləri üçün? Mədad varımızda abakos, mədad sini, ona göre birinci kere mantıl veririk özlərinə. Birinci A olur, ikinciden sonra M'ə gidərik və yavaş yavaş ilə ən hesab zehni ilə tatavvur və ibda daha fazla olur.
5 and 4 equal 9 minus 7 5.